Evet, merhaba. Tuğsem'le yeni oyuncağı dondurma yapma oyuncağını aldık.
Merhaba.
Dondurmalar yapacağız çeşit çeşit.
Bunu nereye koyacağız?
Oraya koyacağız ama koymadan önce oyun hamurlarını bir daha gösterir misin bize? Oyun hamurlarını tanıtıyor şimdi.
Turuncu,
Turuncuymuş.
kız, sarı,
Sarı, evet. Yeşil, evet.
yeşil, pembe bir de.
Pembe, evet. Bir de mavi mi vardı? Mavi de göster bize. Evet, bir de mavimiz var.
Mavi. Ama bunları sabah şöyle asacağız.
Heh. Açacağız az sonra.
Ama bunu da şöyle yapacağız.
Onu da öyle yapacağız. Dondurmamızı yapacağız. Kutumuzu bir göster bize. Kutumuzda ne var? Bir kız var, bir erkek var. Bakıyoruz. Kızı var, erkek var. Çocuklardan e, dondurma yapıyorlar. Değil mi kızım?
Ha, dondurma evi. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Başlamadan önce kendin yapmayı bir dene bakalım. Yapabilecek misin? Bunu kurabilecek misin? Kutuya bakarak dene. Çok önemli. Belki becerirsin. Bakalım Tuğsem yapabilecek mi? Benden biraz destek alır gibi geliyor. Mesela o nereye? Orada kutuda var mı o renk? O neymiş bakayım? Hmm, o böyle farklı bir parçasıymış. Evet arkadaşlar. Tuğsem dondurma makinesini, tamiratını, kurulumunu gerçekleştirdi. Şimdi oyun hamurlarından bize dondurmalar yapacak çeşit çeşit, değil mi kızım?
Evet.
Evet. Şimdi bakıyoruz.
Oyun.
Ee, neli yapsın bize? Bize limonlu dondurma yapsın. Dondurmacı Usta Tuğsem iş başında. <laughs> Evet, açıyor maşallah. Artık kendi bir şeyleri yapabiliyor.
Aslan.
Açtı. Evet, şimdi oyun hamurunu çıkardı. Bakalım. Biraz daha koy. Malzemeden biraz daha fazla koyalım. Evet. Evet. Aferin ya. Bakın gördüğünüz gibi dondurma yapacağımız mekanizmanın içerisini dolduruyoruz şu anda. Parça parça dolduruyor Tuğsem. Ve gayet de güzel dolduruyor. Sanki daha önce dondurmacı mıydın sen ya?
Hayır.
<laughs> Evet, şimdi yapıyor. Şimdi altına bardağını koyacak. Bize nasıl bir çeşit yapacak bakalım.
Merhaba.
Evet, bardağını seçiyor şu anda. Aldı bardağını. Dondurma külahını pardon. Koydu. Şimdi şey nerede? Parça nerede? Onu itmeye yarayan parçamız vardı. Yanında hemen. Heh, gördü onu da. Evet, şimdi dondurmamızı. Evet. Şimdi bununla bastır. Şöyle bastır. Bununla bastır. Bakın. Bakın nasıl farklı farklı çıkıyor ya. Yap yap yap. Korkma, bastır. <laughs> Çok güzel oldu ya. Evet. Dondurmamız geliyor yavaş yavaş. Hazırlanıyor. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Evet, Tuğsem malzemeyi bol koydu. Bol bol koyuyor ve bize limonlu dondurma yapacak kendisi. Şimdi parçayla itmeye çalış onu kızım. Parçamız neredeydi?
O.
Oo. Parçamız neredeydi?
Koyalım.
Parçamız burada herhalde.
Evet, tam burada.
Parçamız da şimdi. Heh, parçamızı it bakalım. Artık benim dondurmam gelsin hadi usta. Evet. Evet. Uğraşıyor bayağı. <laughs> Aferin sana ya. Evet, çıkıyor. Limonlu dondurmamız taze taze çıkıyor. Ama bardağa düştü. Heh, bardağını aldı. Artık benim limonlu dondurmamı verirsin değil mi?
Hayır, o daha var.
Daha var mı? Tamam. Hı. Evet, makinemizi gayet güzel kullanıyoruz. Evet, evet. Tamam. Şimdi limonlu dondurmamı alayım. Biraz da çilekli yiyelim değil mi?
Hı hı.
Şimdi maviyle yapıyormuş şimdi.
Mavi.
Ya yine gitti ya. Ya mavi mavi oldu, masmavi oldu.
Hı.
Hadi. <laughs> Sevdin mi oyuncağını?
Aa!
Evet, oyun hamurumuzda olduğu için sevmeme şansımız zaten yoktu. Güzel bir oyun. Güzel bir oyuncak arkadaşlar. Ee, waffle yapacağız. Maviyle yapıyoruz şimdi. Birazdan turuncuyla yapacağız. Pembeyle yapacağız. Yani çilekli dondurmamızı da yapacağız. Ee, Antep fıstıklı dondurmamızı da yapacağız. Değil mi kızım?
Abi bastık bu.
Evet, Antep fıstıklı o. Kızım söyledi. Ee, şimdi bakalım. Eli alıştı.
Bu kadar oldu.
Evet, malzemeden az koy. Biraz karışık yap bana. Karışık dondurma istiyorum ben senden, tamam mı?
Ama tabii ki de bunu hamur karışırsa anıya koyuyor.
Ha.
İşte tamam.
Karışırsa aynı renk oluyormuş. Tuğsem söyledi cevabımızı.
Ay, oy, bunu unuttum.
Şimdi bakıyoruz nasıl çıkıyor.
Şunu atalım bakalım.
Evet, altına tabak koymadın ama. Bardak koymadın, külah koymadın.
Aa, evet.
Külahımı...
Ben bu sefer şunu yapacağım.
Tamam, onunla yap hadi.
Aa, yine aynısı neyse olsun. Yani bunu yapacağız.
Tamam, onunla da yapacağız kızım.
Ay, ay, ne, ne, ne öyle ben?
<laughs> Hadi bakalım.
Hı.
Yeni dondurmamız geliyor arkadaşlar.
Koyalım.
Kim yiyecek? Kim yemek ister? Tuz.
Tamam.
Ben. Hepsini ben yiyeceğim.
Tamam sen ye. Benim karnım zaten tok. Bir de aç.
Tamam. Evet. Aferin kızıma. Evet.
Hı.
Evet. Bakın.
Aa!
Çok farklı, çok güzel, çok renkli. Gökkuşağı tarzında. Aferin kızıma ya. Ne güzel bir dondurma çıkardın. Koy bakalım içine. Heh. Heh. Aferin kızıma.
Ben, ben, baba, sen bir şey söyleyeceğim.
Efendim. Söyle kızım.
Çok güzel o.
Söyle bakalım. Ben de.
Bebekli de ben akşam ama bunu yapmış mıydı? Boncam yoktu yani.
Evet. Bu yeni oyuncağın oldu. Bir tane daha oyuncağım var yeni.
Ama çok güzelmiş.
Çok güzel, onu biliyorum ama ben dondurma yemek için sabırsızlanıyoruz biz. Ben de, annen de, abin de ve sen şu anda ikinci dondurmamızı da hazırladın mı?
Daha bitmedi.
Daha bitmedi mi? Ne zaman bitecek? Ne zaman bitecek? Tamam. Heh, oldu herhalde. Bakayım. Göster bakalım bize.
Bakayım ben.
Göster bakalım nasıl bir renk çıktı.
Daha varmış bence.
He?
Daha varmış.
Tamam.
Şimdi
Onu da al oradan.
bir tane çıkarttım.
Evet. Evet. Aynı Burger King'in dondurmalarına benziyor. Değil mi kızım?
Bir de hamura benziyor.
Göster. Evet. Oyun hamuru zaten. Göster bakayım dondurmayı. Dondurmayı göster bize. Hı.
İşte.
Tamam. Çıkanı göster artık.
Göstereyim.
Biz görüyoruz gerçi buradan. Ben yakından çekeyim şöyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok farklı bir dondurma çıktı. Gökkuşağı tarzında. Her renkten var neredeyse. Ee, yani birazdan turuncuyu ekleyince, yeşil ekleyince, çileği ekleyince de pembe ekleyince de her renkten olacak.
Neden gidiyor?
Değil mi kızım?
Tamam.
Şimdi hangi renkten yapıyoruz? Yeşil dondurma yapıyoruz. Biz buna kivili dondurma diyelim mi?
Ama evet.
Kivili. Evet.
Ama çok yumuşak. Oynayasım geldi.
<laughs> Oynuyorsun zaten. <laughs> Evet. Şimdi yine atıyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Şimdi tamam baba.
Tamam babaş. Güzel kızım benim ha. Aferin.
Hmm.
Malzemeyi bol koyuyorsun. Çok sabırsızlanıyoruz çünkü biz. Hadi bakalım birazdan waffle yapacağız. Oyun hamurlarıyla oynayacağız. Toplar yapacağız. Çiğ köfte yoğuracağız belki, değil mi kızım? Öğlen yemeğine. Evet. Şimdi yeşil nasıl çıkacak bakalım. Hadi dene bakalım. Biz de bakalım. Hadi kızım.
Bunda.
Evet.
Oy.
Evet. Tuğsem şu anda kol gücünü kullandı. Bekliyoruz. Evet. Başladık dondurmamızın üretimine. Alttan bakıyoruz. Şu anda mavimsi bir şey çıkıyor. Mavi. Devam devam. Mavi kaldı biraz orada çünkü. Hı. Tuğsem onu aldı.
Aferin kızıma ya.
Ama birazcık şunu da atalım.
At birazcık, onları da at. Malzemeden az koyma. Çok koy. Heh. Bol bol yiyelim. Bol bol yiyelim kızım. Ama sen çok eğildin kızım. Heh. Ben görüyorum. Evet. Evet arkadaşlar, işte çıkan rengimiz ee, karışık bir dondurmanın farklı bir versiyonu oluyor işte. Tabağımızı dolduruyoruz. Şey, külahımızı dolduruyoruz.
Tabağımcı değil, kuyamcı.
Evet, pardon. Pardon kızım ya.
Ama kısmadım gene de.
Ha, kızma zaten kızım benim. <laughs> Evet. Devam. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Aferin kızıma. Yapıyor. Dondurmacı oldu artık. Becerdi bu işi ya. Evet, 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 evet. Çok güzel çıkıyor. Devam, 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 devam. Heh.
Çok uzun.
Evet, çok uzun. Evet, aferin kızıma ya. İşte yeşil renkli dondurmamız da hazır.
Ay.
Kivili, limonlu.
Sonu koyayım.
Koy onun da üstüne de e, parça attık. Tadı böyle daha güzel olsun diye. Şimdi hangi renkte yapıyoruz?
En sevdiğim pembe.
En sevdiği renk pembeymiş. Yani çilekli dondurma yapıyoruz. Doğru mu? Hadi yapalım bakalım.
Hı, doğru.
Ve dondurmamız çıkıyor. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım beraber.
Hmm.
Ne oldu?
Yapamıyorum.
Biraz daha zorla bakalım.
Sokuyorsun.
Çok koyum. Çok mu koydun? Ondan mı olmadı?
Hayır.
Hmm, neden olmadı biliyor musun?
Hmm.
Şimdi tekrar dene bakalım. Evet. Şimdi tekrar dene kızım. Deniyoruz. Ve çilekli dondurmamız artık üretimden çıkıyor. Bakıyoruz. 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 Çıkacak. Evet.
Geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor. Devam. <laughs> Çok heyecanlandı.
Kocaman.
Kocaman mı? Devam. Oo, nasıl çıkıyor biliyor musun? Karpuz dilimleri. Ben de bakayım kızım. Bakalım kızım. Evet, çok farklı çıkıyor hakikaten ya. Değil mi kızım? Devam kızım. Devam kızım. Evet, üretimden çıkarıyor bize. Evet, çok farklı bir dondurma çıktı. Şimdi hangi?
Doyacağım.
Turuncuymuş. Hadi bakalım, at üretime başla. Hadi dondurmalarımız burada. Çok heyecanlıyız. Evet, bakın burada waffle'larımızı yapacağız birazdan.
Bu da iyi olduysa, bu da iyi olduysa, ama bu da çok iyi, bu da birazcık iyi olduysa oraya yapıyorum.
Soğuk dondurmalarımızı yapacağız. Tamam.
Tamam.
Evet, turuncudan malzememizi attık. Dondurmamız çıkıyor değil mi kızım? Çıkıyor bakalım. Hadi bakalım nasıl bir dondurmamız çıkacak. Evet, ben de merak ediyorum. Tuğsem de merak ediyor. Bir taraftan yaparken bakıyor. Heyecanlı. Bir taraftan da ben de bakıyorum. Evet, evet, evet. Evet. Aferin kızıma ya. Çıkıyor, çıkıyor. Hadi bakalım. Üretimimizden dondurmamız çıkıyor. Ve dondurma makinemizden <clears throat> çıkan dondurmalarımız burada.
Bir şey yapıyorduk.
Gördüğünüz üzere gayet güzel dondurmalarımız çıktı. Hepsi taze. Biz hepsini yiyeceğiz şimdi. Birazdan da waffle yapacağız. Bakalım waffle'da başarılı olabilecek miyiz? Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.